Oo, geldik mi? Gelmişiz. Evet, bugün ben sizinleyim. Ayşegül'ün o suratsız halini görmek istemiyorum. Çünkü benim enerjimi düşürüyor. Kovdum onu, gitti. Aa, nereye kadar çekeceğim bilmiyorum. Ama ben bu ürün benim ürünüm. Bunu ben size hissederek anlatacağım. Nasıl mı? Başlayalım mı? Hazır Ayşegül de yokken bunun kıymetini bilmeliyim. Evet, bu benim ürünüm dedim. Clinique. Bu bir losyon ama konuşamıyorum. Ah ediyor bana galiba. Hı. Neyse. Bu bir losyon. Evet, benim losyonum. Genelde biz bayanlar losyon kullanmayı pek aklımıza getirmeyiz. Ama aslında çok önemli. Losyonu her zaman atlarız. Bunu atlamamak için ne yapıyoruz? Cildimizi önce bir temizliyoruz. Hemen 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 temizleme moduna geçiyorum ben sizinle beraber. Ay, geçemedim. Peki, toplanmak istemiyor saçım. Saçımızı topluyoruz ya da bir bandana takıyoruz. Cildimizi temizledikten sonra elime alıyorum. Ürünüm bitti biliyorsunuz değil mi? Evet, elime alıyorum, kapağını açıyorum bir pamuk yardımıyla. Sakın unutmayın, bir pamuk yardımıyla temizlenmiş güzel cilde pamuğa tık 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 döktükten sonra yüzüme pamuk yardımıyla pompalar şeklinde ufak, böyle ufak yumuşak dokunuşlarla güzel temizliyoruz. Dikkatli bir unsur, sakın unutmayın. Göz altlarımıza kesinlikle ama kesinlikle kullanmayacağız. Gözlerimiz çok hassas çünkü. Ama cildimiz de hassas. Ama ikisinin arasında tabii dağlar kadar fark var. Biraz saçmaladım galiba ama olsun. Biz ne yapacağız? Bunu kullanacağız. Her gün temizlenmiş cilde uygulayabilirsiniz. Kesinlikle atlamayın. Çok önemli çünkü. Losyon çok önemli. Pırıl pırıl bir görüntü almak istiyorsanız, ha bu arada gözenekleri sıkılaştırıyor. Acayip güzel bir görüntü sağlıyor. Pırıl pırıl, canlı, capcanlı. Aynı benim ruhum gibi. Yani ürünüm aynı bana benziyor. Yapacak bir şey yok. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.